Merhaba, bu videoya hoş geldiniz. Hemen kullanmaya başlamak için Microsoft Project Professional'daki tüm ana özelliklere genel ve eksiksiz bir bakış elde edelim. Microsoft Project, ekip içindeki her kaynak için hedefler belirleyerek, programları düzenleyerek ve son tarihlerini, çalışma saatlerini ve tatilleri en verimli şekilde düzelterek bir iş ortamındaki görevlerin ve kişilerin yönetimini kolaylaştırmak için kullanılan gelişmiş bir üründür. Project'i açarken, en son project belgeleriniz sol tarafta ve yeni bir belgeden başlamak istiyorsanız sağda kullanabileceğiniz hazır şablonlarla birlikte başlangıç sayfası görünür. Project'in temellerini görmek için yeni bir boş projeden başlayalım. Ana çalışma alanı birkaç bölüme ayrılmıştır. Üstte, project içindeki tüm özellikleri ve araçları bir araya getiren şerit vardır. Alt kısımda programı, ödevleri ve görevleri düzenleyip organize ettiğiniz ana proje tablosuna sahipsiniz ve onun üzerinde seçilen görevlere odaklanan zaman çizelgesi vardır. Yapılması gereken ilk şey, soldaki görev sayfasında görevlerin tam listesini tanımlamak ve ardından bunları sağdaki Gantt grafiğinde zaman içinde düzenlemek ve kontrol etmektir. Yeni bir görev oluşturmak için görev adını yeni bir satıra yazın ve ne zaman başlaması ve bitmesi gerektiğini tanımlayın. Bu noktada görev, Gantt grafiğinde, görev süresi kadar zaman çizelgesinde genişletilmiş renkli bir çubuk olarak görünür. Haftaları, günleri, saatleri veya çeyrekleri gösteren grafikte yakınlaştırmak ve uzaklaştırmak için sağ alt köşedeki yakınlaştırma çubuğunu da kullanabilirsiniz. Görünüşünü ve rengini değiştirmek için görev çubuğuna da çift tıklayabilirsiniz. Tüm Gantt grafiğinde metin stilini ve genel görünümü ayarlamak için bunun yerine biçim sekmesini kullanın. Ayrıca görevin başlangıç, bitiş tarihleri ve süresini doğrudan grafik üzerindeki çubuğunda değiştirebilirsiniz. Zaman içinde hareket ettirmek için çubuğu tıklayıp sürükleyin ve süresini değiştirmek için sağ kenarından sürükleyin. Görev süresi, pazartesiden cumaya, başlangıç ve bitiş tarihleri arasındaki iş günü olarak ölçülür. Bunlar Gantt şemasında beyaz sütunlar olarak gösterilirken, cumartesi, pazar ve tatil günleri gibi çalışma dışı günler gri sütunlarla gösterilir. Herhangi bir görevin bu sütunlardan geçmesi durumunda, Bu zamanla uzar, ancak çalışma günlerinde süresi aynı kalır. Çalışma dışı günleri değiştirmek ve ulusal tatilleri eklemek için proje sekmesine ve ardından çalışma saatini değiştir seçeneğine gidin. Aşağıda, istisnalar altında, örneğin tatiller, özel toplantılar veya konferanslar eklemek için ihtiyaç duyduğunuzda özel çalışma veya çalışma dışı günler ekleyebilirsiniz. Çalışma haftaları altında, çalışma günlerinin ve saatlerinin değiştiği veya çalışma dışı günlere dönüştüğü zaman dönemlerini belirtebilirsiniz. Seçeneklere de gidebilirsiniz. Olağan çalışma saatlerini ve saatlerini değiştirmek için tamama gittiğinizde Gantt grafiği değişikliklerinizle güncellenir, gri sütunlar ekleyip kaldırır. Görevi sağ tıklayıp görevi böl seçeneğine giderek bölebilirsiniz. Bu, görevi tek bir günle ayrılmış ve görev süresini değiştirmeden iki bağımsız bölüme ayırır. Bu, daha önemli bir görevi adamak için bazı çalışma saatlerini serbest bırakmak için kullanılır. Görev çubuğunun sol kenarından tıklayıp sürükleyerek de tamamlanma yüzdesini ekleyebilirsiniz. Bu, iş günleri boyunca ilerleyen ince bir çizgi olarak temsil edilir. Oysa herhangi bir görevle ilgili tüm ayrıntıları ayarlamanız gerekiyorsa, ismine çift tıklayın ve görev bilgileri panelini açın. Burada yüzde, öncelik, süre ve ayrıca başlangıç ve bitiş tarihlerini ayarlayabilirsiniz. Notlar altında ek yorumlar ve ayrıntılar yazabilirsiniz. Oysa gelişmiş altında, saygı duyulacak görev için son bir son tarih belirleyebilirsiniz. Bu, Gantt grafiğinde yeşil bir aşağı ok olarak gösterilir ve görevin üstesinden gelmesi durumunda, Project size görev sayfasında bir uyarı verir. Herhangi bir görevi kaldırmak için, görev sayfasından sağ tıklayın ve görevi sile gidin. Varsayılan olarak, oluşturulan tüm yeni görevler, görev sayfasında A1 iğne sembolüyle ve başlatma, bitirme ve süre değerleri manuel olarak yönetilen manuel zamanlanmış görevlerdir. Görev modundan, bunları, tanımladığınız kısıtlamalara, örneğin herhangi bir son tarih veya sınıra uymaması durumunda, proje tarafından taşınan ve düzenlenen otomatik zamanlanmış görevlere dönüştürebilirsiniz. Görev bilgileri panelinden, herhangi bir son tarihi ve uyulması gereken kısıtlamaları eklemek için gelişmiş sekmesine gidebilirsiniz. Aslında, otomatik zamanlanmış görevi elle de taşıyabilir ve düzenleyebilirsiniz. Aralarındaki fark, Project'in son tarihlere ve kısıtlamalara uyarken zamanlamanızı etkili kılmak için önerilerde size yardımcı olmasıdır. Seçilen görevleri kontrol altında tutmak için yukarıdaki bağımsız zaman çizelgesini kullanabilirsiniz. Göremiyorsanız, görünüm sekmesine ve ardından zaman çizelgesine giderek gösterebilirsiniz. Zaman Görev eklemek için bunlara sağ tıklayın ve zaman çizelgesine ekle seçeneğine gidin. Bunları kaldırmak için bunun yerine zaman çizelgesinden kaldır seçeneğini kullanın. Bağlantıları kullanarak iki veya daha fazla görev arasında herhangi bir bağımlılık ekleyebilirsiniz. Herhangi bir görevden dikey olarak tıklayıp sürüklerseniz, imleciniz iki görev arasında bir bağımlılık oluşturmak için başka bir görevin üzerine taşıyabileceğiniz bir zincir simgesi gösterir. Varsayılan olarak bu, bir bitiş başlangıcı bağlantısı oluşturur. Burada ikinci görev, önceki görev, öncül olarak adlandırılır, bittiğinde başlayabilir. Her görev aynı zamanda birden fazla öncülü de kabul edebilir. Herhangi bir görevin tüm öncülleri, satır numaralarıyla birlikte önceller sütununun altında listelenir. Görev ile öncelleri arasındaki bağlantıları yönetmek için öncüller sekmesinin altındaki görev bilgileri panelini açabilirsiniz. Her bağlantı, öncül satır numarası, adı ve bağımlılık türü ile gösterilir. Bitiş başlatma varsayılan bağlantı türüdür. Ancak öncül başladığında geçerli görevi başlatmak için başlattan başla seçeneğini de seçebilirsiniz. Öncülü sona erdiğinde geçerli göreve başlamak için baştan bitir ve bitir bitir. Önceki görevi bitirdiğinde geçerli görevi bitirmek için bağlantıları olan manuel zamanlanmış görevi taşırken dikkatli olun. Yeni çizelgenin bağlantı türüne uymaması durumunda görevde kesik çizgilerle gösterilen hataları alırsınız. Geçerli görevin zamanlamasını düzeltmek için görev sekmesinin altındaki bağlantılara sargı özelliğini kullanabilirsiniz. Otomatik zamanlanmış görev durumunda, bunlar planlama sihirbazındaki seçiminize bağlı olarak proje tarafından otomatik olarak çözülür. Seçilen görevden herhangi bir bağlantıyı kaldırmak için görevlerin bağlantısını kaldırır kullanın. Halbuki, devam eden herhangi bir göreviniz varsa ancak diğer görevlere veya bağlantılara müdahale etmesini istemiyorsanız, onu seçin ve devre dışı bıraka tıklayın. Görevin yanı sıra özetler ve kilometre taşları da var. Bunları görev sekmesinin altındaki ekle bölümünden ekleyebilirsiniz. Özetler, birlikte gruplandırılmış görev koleksiyonlarıdır. Bir tane oluşturduğunuzda, bu, daha önce seçilen ilk görev de dahil olmak üzere görev sayfasına kalın olarak eklenir. Ardından, yeniden adlandırabilir, manuel veya otomatik zamanlanmış olarak ayarlayabilir ve içinde başka görevler oluşturabilir veya bunlara tıklayıp sürükleyerek başkalarını dahil edebilirsiniz. Gantt grafiğinde özetler, zaman içinde içerisindeki görevleri kadar genişletilmiş kalın kaplar olarak gösterilir. Ancak bir manuel zamanlanmış özet olması durumunda sürelerini yine de ayarlayabilirsiniz.
Kilometre taşları, zaman çizelgesindeki ulaşılan hedefleri temsil eden işaretlerdir. Bunlar, grafikte hedef tarihi koyu ile tamamlanmış tek puanlar olarak gösterilir. Özetler ve dönüm noktaları özellikleri, bunlara çift tıklayarak ve bilgi panelini kullanarak ayarlanabilir. Bu nesneler, standart görevler gibi bağlantılar da içerebilir. Microsoft Project ayrıca, çalışma zamanını en etkili şekilde doğru bir şekilde atamak ve dağıtmak için bir ekip içindeki tüm kişileri veya kaynakları yönetmek için harika araçlara sahiptir. Takım planlayıcı çalışma alanına geçerseniz, tüm ortak çalışanlarınızı ekleyebilir ve ardından tanımladığınız tüm görevleri bunlara atayabilirsiniz. Ortak çalışan eklemek için kaynak sekmesine ve ardından kaynak ekle seçeneğine gidin. Ardından ad, e-posta, grup, uygunluk, belirli çalışma günleri, tatiller ve kaynak maliyetini tanımlamak için yeni satıra çift tıklayın. Ardından, zaman çizelgesi yerleşimine uyarak bunları sağ kaynak satırına sürükleyip bırakarak herhangi bir görevi atayabilirsiniz. Bu görevler, atandıktan sonra Gantt grafiğinde özel kaynak adlarını gösterir. Kötü atamalar yaparsanız, örneğin görevler tatillerle karşılaştığında veya kaynakları fazla yüklerken, kırmızı konturlar görünür. Fazla konum, görev kullanımı çalışma alanı kullanılarak çözülebilir. Bu çalışma alanı, haftalık ve günlük çalışma saatleri için tanımlanan limitler dikkate alınarak, görevleri kaynaklar arasında dağıtmak için kullanılır. Herhangi bir kaynağın sınırlara uymaması durumunda, bunlar sol tarafta fazla yüklenmiş olarak kırmızı ile işaretlenecektir. Bunu, sağdaki görev dağılımını saat cinsinden değiştirerek veya Project'ten önerileri uygulamak için denetçi panelini kullanarak çözebilirsiniz. Bu, az önce görülen diğer çalışma alanlarına otomatik düzeltmeler uygulamak için de kullanılabilir. Herhangi bir göreve sağ tıklayıp kaynakları ata seçeneğine giderek görev kullanımı çalışma alanında da görevlere kaynaklar atayabilirsiniz. Proje içinde projeniz ve kaynaklarınızın durumu hakkında net bir temsil elde etmek ve bunları dışarıda kolayca paylaşmak için eksiksiz raporlar alabilirsiniz. Bir rapor oluşturmak için rapor sekmesinin altındaki yeni rapora gidin, tablolar, grafikler mi oluşturacağınızı veya herhangi bir hazır şablonu kullanıp kullanmayacağınızı seçin. Tüm raporlar rapor görünümünde gösterilir ve herhangi bir raporu rapor sekmesinin altındaki en sona giderek kontrol edebilirsiniz. Ayrıca, yukarıdaki tasarım sekmesinde bulunan tüm araçlarla raporu istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Proje belgenizi kaydetmek için Dosyaya gidin ve ardından hedefi ve adı tanımlayarak farklı kaydete gidin. Proje belgeleri olarak kaydedilir. MPP dosya formatları. Karmaşık proje yönetimlerinde başka bir belgenin içine bir proje belgesi eklemeniz gerekebilir. Bunu proje sekmesine ve ardından ilgili dosyaya göz atarak alt projeye giderek yapabilirsiniz. Bu, bir otomatik zamanlanmış özet gibi eklenecek ve işlenecek, doğrudan belgenin en son sürümüne bağlanacak ve güncellenecektir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoları beğeniyor ve devam etmesini istiyorsanız, kanalıma abone olarak destek sağlayabilirsiniz. Lütfen yorumlar yazın. Yorumlarınız çok değerli. Sadece siz değil diğer seyirciler de bu yorumları okuyor. Ve aynı zamanda beğendiğiniz videolar için beğen butonuna basarak videonun daha üst sıralara çıkmasını sağlayabilir. Bir sonraki video için de bildirimleri açarak beklemede kalabilirsiniz.